Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Lucky Block Brainrot'a devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce şöyle bir like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman oyuna geçelim abi hızlı bir şekilde. Şimdi abi ben bayağı bir para kastım bu arada. 10 milyar param var. Şöyle Brainrot'larımdan abi paralarımı topluyorum. Hemen size Brainrot'larımı göstereyim arkadaşlar. 133 bin dolarlık Strawberry Secret Rainbow Brainrot'um var. Çok iyi. En iyi Brainrot'um bu. Oyundaki en iyi Brainrot'lardan bir tanesi bu da. 16 bin dolarlık bir Secret var. 23 bin dolar getiren Mystic var abi. Secret, Mystic falan. Ondan sonra bir tane Mystic, Secret. Full Secret Mystic arkadaşlar. Ondan sonra yukarıda şöyle revert açacağım bu arada birazdan. Yukarıda bir gene Mystic'lerim var abi. Şöyle paralarını toplayayım hemen hızlı bir şekilde. Hop. Burada da abi bir tane God daha var. 42 bin dolar. Fakrah Matamama. Abi söyleyemiyorum adını. Böyle bir brainrot'um var arkadaşlar. Şimdi abi 11 milyar dolar param var. Rebirth atabilmem için Pandaccini Bananini lazım. Şöyle Rebirth'ten önce abi ben şey almak istiyorum. Volcano en iyi arkadaşlar, bu arada 10 milyar param varsa yapabileceğim en iyi şey tabii ki de oyundaki en iyi pickaxe'i almak abi. Şöyle gelelim hemen 10 milyara en iyi pickaxe'i aldım abi. God, üf, çok iyi lan bu. Şöyle bir sonraki abi etkinlik 5 gün sonra geliyormuş bu arada. 5 gün boyunca yani bu oyunun videosu yok arkadaşlar. Çünkü oyunun sonuna geldim şu an. En iyi pickaxe aldım la, hayırdır sen? Sen hayırdır bana vuruyorsun, bir dakika. Hemen şöyle giriş shop'a gelelim. Giriş shop, giriş shop, giriş tane alayım şundan. Sopadan aldım. Gold slab var. Gold slab alayım. Fishing coil tamamdır. Bunlar yeterli şimdi bana. Abi şu fishing coil de çok güzel. Hem hızlı götürüyor hem çok iyi zıplatıyor. Mükemmel bir icat ya. Çok iyi. Şimdi şöyle rebirth için ne istiyordu abi? Pandaccini Bananini. Şu Pandaccini'den bulabilir miyiz? Abi bu arada bu pickaxe bayağı bir hızlı. Şöyle gelelim abi. Bir tane Pandaccini bulmamız gerekiyor. Haydi bakalım abi. Pandaccini, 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 Pandaccini. Arkadaşlar bu arada eğer bu oyunu sevdiyseniz şöyle bu oyunun bir sürü alternatifleri var. Onlardan da oynayabiliriz. Çok güzel olur abi. Onları da oynamak istiyorum ben de aslında. Şöyle eğer siz de istiyorsanız onları da oynayabiliriz. Baba sen ne götürüyorsun? Mystic götürüyorsun. 1300. Baba boş bunlar ya. Hadi bir tane Pandaccini bulalım ya artık. Aslında Pandaccini çok çıktı lan. Hiç almadım Pandaccini. Full iyi brain rotlara kastım para kazanmak için. Abi hiç Rebirth'e odaklanmıyorum. Bundan sonra Rebirth'e odaklanıyorum bu arada. Çok hızlı bir şekilde Rebirth atmam gerekiyor abi. Millet 20. 30. Rebirth'lere geldi. Biz hala bakın daha 3. Rebirth'imizdeyiz. Kaç video oldu artık, yeter. Şimdi abi şu hızlı bir şekilde bulabilirsem Rebirth'ı atmak istiyorum. Vur abi, vur vur vur. Abi bu arada Pandaccini hangilerinden çıkıyordu? Şunlardan falan çıkar mı acaba secret'lardan? Hemen şöyle bir tane secret kıralım abi. Bu arada bu oyun bayağı bir oynanıyor şu an Roblox'ta. 300-400 bin civarında oynanıyor. Bayağı bir, ben oynamaya başladığımda daha bu kadar yoktu. 20 bin 30 bin falan vardı. Bir anda arttı abi, bu nasıl bir şey, yemin ediyorum herkes bir anda bu oyunu oynamaya başladı. Kır abi, kır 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 kır. Bu Angel'dan çıkar baba, ne diyorsunuz? Bence bu sarı olandan Angel'dan çıkar. Pandaccini. Bırak baba, hadi abi, hadi abi, ver bana, ver bana. 6-7 verdi ya, Allah kahretsin. Oğlum bak, Bana böyle şeylerle gelme. Vallahi abi şunu alacağım senden. Sen onu götürmeyeceksin oğlum. Sen bunu götüremeyeceksin. Ben izin vermiyorum senin bunu götürmene kanka. Sen bana vurdun ya oğlum. Abi vuramıyorum adama ha. Şöyle 2-3 saniye ve ah nah götürürsün ah al sana. Şimdi götür. Abi sinir oldum adama ya. Ne kadar gıcık tipler var Allah'ım ya Rabbim. Geliyor gereksiz yere sebepsiz yere bana vuruyor. Ben de izin vermem o zaman senin o brain rot'u almana. Hayırdır oğlum sen? Abi yok mu bir tane pandaçini ya? Allah için 1000 tane kestim, 1000 tane kırdım. Hala pandaçini gelmiyor oğlum. Pandaçini'yi nereden bulacağız ya arkadaşlar? Aa geldi geldi geldi, tamam al abi götür götür götür. Galaxy pandaçini bananini abi inşallah kimse vurmaz bana ya. Hızlı bir şekilde şunu götürmek istiyorum. Gelme gelme, Allah seni kahretsin, gelme oğlum abi. Hayır hayır götüremezsin. Götürdü, Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah senin belanı versin ya. Abi aslında benim suçum abi ya. Ben niye ona kaptırdım ya. Abi tam çıkardık Rebirth için götürüyorduk. Şerefsiz geldi aldı benden. Oğlum sen var ya sen bunu yapmayacaktın oğlum. Bu yanlışı yapmayacaktın. Var sen bu yanlışı yapmayacaktın. Ben sana bir tane brain rot verirsem benim de adım Archangel değil. Oğlum hiç bunlara karışmak istemiyorum. Direkt rebirth atmak istiyorum ya. Şöyle legendary'lere açalım bakalım. Moralim bozuldu oğlum ya. Vallahi moralim bozuldu. Zaten çok az süremiz var. Onda da bir rebirth atamayacaksak baba ne diye oynuyoruz ya. Hadi abi hadi abi ver artık bana pandaçini, ver artık ya. Bu arada pandaçini çıkarmak da zor bu arada ya. Ne abi 6-7 falan çok kolay çıkıyordu. Baksanıza, bakın bir tane 6-7 çıktı mesela. Ama pandaçini çıkarmak bayağı bir zor. Hop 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 hop. Ra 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 ta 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 sahur. Ananita çıktı. Talpa Difeno. Abi bir tane secret çıktı. 6000 dolar veriyor. Tabi benim işime yaramaz abi. Şu an ben rebirth atmak istiyorum. Başkası almaya çalışırsa var ya hayatta izin vermem. Sen götürmeyeceksin oğlum. Senin götürmene izin vermeyeceğim mesela. Benim umurumda değil bu. Ama senin götürmene izin vermeyeceğim. İstemiyorum, almayacaksın, almayacaksın, alamayacaksın. Süren bitti. Aha aha oğlum süren bitti, götüremeyeceksin zaten, 2 saniye var. Hop bir tane daha vuracağım sinir oldu ya. <laughs> Arkadaşlar ben de ne kadar toksiyim lan. Vallahi böyle bir toksiklik yok oğlum ya. Siz bana toksik olursanız ben de size toksik olurum oğlum. Bana toksik olmayacaktın. Bana toksik olmayacaksın. Duydun mu lan beni? Vallahi ağzına sıçarım ha. Bir daha toksiklik yaparsın. Aa bak mesela 6800 dolarlık çıktı ama almayacağım. Almayacağım. Alan da olursa böyle yumruk atacağım böyle. İzin vermiyorum lan onu almanıza. Almayacaksınız lan. Hayırdır oğlum, ikinize de veririm oğlum. Siz kimsiniz? Ha? Kimsiniz oğlum siz? Benim rebirth atmama izin vermiyorsunuz. Siz ne alırsınız bunu? Ne alırsın? Ne alırsın? Bak duydun mu beni? Alamayacaksın onu. Kaç saniyesi kaldı? Bir saniyesi kaldı. Alamaz zaten şu an. Neyse abi biz kırmaya devam edelim. Bakın abi bana yanlış yaptı. Sonuçlarına da katlanırsınız böyle. Şu an çıldırıyordur o var ya. Klavye başında çıldırıyor şu an o. Alamadı diye. Benim umurumda bile değil benim baba. Benim 130 bin dolarlık zaten brain rot'um var. Oha bu ne lan Angel kocaman. Ha mesela bir tane bu ne lan? Diamond Ballerina doları. Bu da ilk defa geldi bana ha, ilk defa görüyorum. Mesela bunu almaya çalışın. İnşallah gelirsiniz bunu alırsınız lan. İzin vermeyeceğim almanıza. Oğlum de gelip almıyor. Ne kadar enayisiniz.
Ne kadar enayiler. Abi bak bir tane brain rot götürmeye çalışıyor, izin vermeyeceğim. Alamayacaksın oğlum sen onu. Vallahi izin vermiyorum. Vallahi izin vermeyeceğim. 10 saniyesi kalmış. İzin vermeyeceğim götürmene. Abi izin vermeyeceğim. Bir dakika götür götür götür. 3 saniye mi kaldı? Aa götürdü ya. Bu mu? Götüremedi bence. Yok götüremedi götüremedi. Enayiler ya vallahi. Son saniyede yok oldu brain rot. <laughs> Oğlum ya toksik olmak çok güzel bir şey. Ben toksik olursanız ben de size olurum. Yapşaklar yapşaklar. O ne lan, ne götürüyorsun oğlum sen? Oğlum ha, götürebileceğini mi sanıyorsun? Kıyamam ya sana, ben kıyamam. Sen onu götürebileceğini sanıyorsun ya. Yazık sana lan. Vallahi yazık sana ya. Kıyamam kıyamam. Oy nasıl da istiyor, nasıl da istiyor bu brain rot'u, nasıl da istiyorsun ya. Sen izin vereceğimi mi sanıyorsun lan? Kaç saniye kaldı? 3 saniye kaldı. Hadi hadi götür. Hadi aynen götürürsün. Götürürsün paşam, götürürsün. <laughs> Abi çok güzel ya toksik olmak. Vallahi müthiş bir şey. Bak bak nasıl geliyor, nasıl kudurdu, nasıl kudurdu oğlum. Nasıl <laughs> kudurdu. Abi oha. <laughs> Oğlum ya vallahi çok eğleniyor. Bro Legendary. Baba nasıl peşimden geliyor, nasıl geliyor, nasıl geliyor. Öyle bir kudurdu ki şu an. Ara beni paramparça etmek <laughs> istiyor. Abi ya çok komik. Biz de baba kırmaya devam edelim bakalım. Belki gelir artık. Vallahi kimsenin benim almama da izin vereceğini sanmıyorum. Bayağı bir toksiklik yaptık abi. Düşmanlarımız çok. Baksana adam bana o 11.000 dolar secret. Hadi onu almaya çalış. Hadi hadi götürürsün sen, götür. Hadi hadi götürürsün götürürsün. <laughs> Nasıl geliyor peşimden, nasıl geliyor? Alabileceğini sanıyor ya. Hop hop. Baba siz ne yapıyorsunuz oğlum ya? Siz alabileceğinizi sanıyorsunuz ya. Gel gel alırsın aynen. Aynen kankam alırsın. Alırsın baba. Hop bir tane sana vurarım. Hadi sen gel. Hadi gel sana da bir tane vurayım. Hoppa. Hop hoppa alırsınız. Aynen. <laughs> Nasıl geliyor peşimden bak bak oğlum ya. Oğlum siz o brain rot'u almama izin vermediniz ya. Size nah aldırırım brain rot. Ben dedim abi bana yanlış yapmayacaktın. Abi çok toksik oldum bu arada ya. Neyse toksik olmak güzel arkadaşlar. Sarıyor bu arada. <laughs> Ha bak almaya çalışıyor. Oğlum onu bile almana izin vermeyeceğim. Mistik böyle çok boktan bir brain rot ama bunu bile almana izin vermeyeceğim lan. Alamayacaksın oğlum. Götür, izin vermiyorum lan. Allah Allah. Aa bak bak alabileceğini sanıyor. O onu koruyor lan. Aa korudu lan. Yavşağa bak. <laughs> Onu durdurabilmek için koruyor beni ya. Allah'ım yarabbim ya. Burası benim yerim mi lan? Burası benim değil, bir dakika. Benim base'im nerede? Ya biraz paramızı toplayalım ya. Oh topla topla topla. Topla. Kaç? Bir oha 1 milyar ne ara olmuş lan. Gel baba şöyle aşağı gidelim. Var mı brain rot almaya? Bak bak gene almaya çalışıyor. Bak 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 çakala bak. Hop alırsın. Bir dakika alamadım elimi ha. Götürürsün kanki. Aynen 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 götürürsün. Hop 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 hop. Böyle bir tane daha vuralım. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Aa event mi geldi lan? Aa abi event geldi, bir dakika. Şuna bir tane daha vursam <laughs> alamadı zaten, tamam.
Abi dur. Event mi geldi? Ne oldu oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaşlar? Event geldi galiba. Bir dakika. Az önce bir şeyler oldu ama. Baba nasıl peşimden geliyor? Toksik, toksik, toksik olan benim lan. Siz kendinize toksik mi sanıyorsunuz oğlum ya? Neyse arkadaşlar, bayağı bir toksiklik yaptık bu oyunda. Bu videonun da sonuna gelelim o zaman. Eğer videoyu beğendiyseniz, daha fazla toksiklik yapmamı istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur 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 abi. Videoyu kapatmadan şuna da izin vermeyeceğim. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Ah, götürüyor lan. Abi götürdü mü? Götürdü galiba. Neyse <laughs> arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.